Bugün bir Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi. Hoş geldiniz. Afrika'nın ucunda bir devletçik var. Adı Ruanda. Sivas kadar ya var ya yok. Nüfusu on iki milyon ve dünyanın en fakir ülkelerinden. Fert başına geliri sekiz yüz dolar civarında. Uzun yıllar iç savaş yaşanan bir kabile devleti. Nüfusunun yarısından fazlası açlık sınırı altında yaşıyor ve salgın hastalıklar kol geziyor. Bu olgulardan hareketle Ruanda'da turizm diye bir şey söz konusu değil. Fiilen böyle bir şey yok. Bu ülke vatandaşlarının başka ülkelerde tatil yapıp para harcayacak bir ekonomik gücü de yok. Tablo bu iken Tayyip Erdoğan iktidarı sürpriz bir şekilde böyle bir ülkeyle apar topar turizmde işbirliği anlaşması imzaladı. Tam burada bir parantez, Ruanda ile İngiltere arasında da bir ay önce bir anlaşma yapıldı. Bu anlaşmaya göre İngilizler yasa dışı şekilde İngiltere'ye sızan suçlu göçmenleri Ruanda'ya göndermeye başladı ki suçları ağırlıklı olarak hırsızlık, ırza tecavüz ve gasp. Derken dün ilginç bir enstantaneye şahit olundu. Zafer Partisi İstanbul İl Başkanlığı resmi veriler ortaya koyarak bir faciayı gözler önüne serdi. Buna göre iki Haziran iki bin yirmi dört yani yarın Ruanda'dan Türkiye'ye altmış altı uçak dolusu turist geliyor. Şaka gibi ama üstünden uçak bile uçmayan aç Ruanda'dan üstelik turizm sezonuna tam girilmeden ülkemize turist yağmaya başladı. altmış altı uçağın beşi Türk Hava Yolları'na, altmış biri yabancı hava yollarına ait. Özetle değerli dostlar, rezalet ve tezgah şu: İngiltere'ye yasa dışı yollarla sığınan sapık, katil, bilumum kaçak göçmenler Ruanda üzerinden Türkiye'ye taşınıyor. Evet, Türk kamuoyunda tepki oluşmasın diye böyle bir tezgah kuruldu. Ruanda ile yapılan sözde turizm anlaşması bu ihaneti kamufle etmek için. Söyleyin lütfen, sahtekarlığın ve utanmazlığın bu kadarına milyon kere pes demek gerekmiyor mu? On küsür milyon sığınmacı göçmen yetmedi. Şimdi İngiltere'ye sızan sapıklarla katilleri turist ambalajıyla ülkemize getiriyorlar. İyi de Suriye'den gelenleri ensar ve muhacir diyerek millete kakalayanlar bu güruhu nasıl izah edecekler, nasıl açıklayacaklar? Türkiye dünyanın çöplüğü ve sapık katil mezarlığı mıdır?
Üzgünüm, epeydir ülkemiz bu hale getirildi ki bunun bir diğer adı demografik işgalde işbirlikçilik yapmaktır. Yüz yıl önceki işgalde Vahdettin nasıl İngilizlerin işbirlikçisi idi ise bugünkü iktidarda şimdi aynı pozisyondadır. Düşünün, Ruanda gibi bir Afrika kabile devletinin bile sürekli kalmasına izin vermediği, olur vermediği rezil bir insan sürüsü ülkemize taşınıyor. Dünyada Ruanda ile turizm anlaşması yapan ikinci bir ülke olduğunu göstersinler, ortaya koysunlar, ben yarın gazeteciliği bırakacağım. Ancak yok. Hülasa her şey bu kadar kör göze parmak misali ortadayken medyanın yüzde doksanı suskundur, zira alayı önüne atılan kemiğe susan köpekler gibidir. Sadece onlar değil, sivil toplum örgütleri, sendikalar, iş alemi herkes suskun. Aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi de suskun. Evet, güya milliyetçi M H P'nin öyle bir derdi, öyle bir gündemi yok. Keza Atatürk'ün mirasçısı olan Cumhuriyet Halk Partisi de oralı değil ki, işte bu sözün bittiği yerdir. Cevap ver Özgür Özel Bey, bu işgalden hiç mi rahatsız olmuyorsun? Nedir bu suskunluğun, nedir bu teslimiyetinin perde arkası? Yoksa Ankara'da dillere düştüğü gibi iktidara rehin misin? Değilse bu rezalete nasıl kayıtsız kalabilirsin? Bütün bunlar ortadayken kimileri bana Özgür Özel'i eleştirme diyor. Yahu benim derdim kişiler, isimler değil, Türkiye ve olanlardır. Zerre yurtseverliği olan biri böyle bir şeye nasıl rıza gösterir? Seçmen otuz bir Mart'ta bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne Tayyip Erdoğan'ın her dediğine, her yaptığına evet desin diye mi oy verdi ki? Başka bir videoda aktaracağım. Aynı Özgür Özel, milli eğitimdeki yüz yıllık rövanşa, yani müfredat değişimine bile kayıtsız. Kılıçdaroğlu yağmurundan kaçarken tutulduğumuz doluya bakar mısınız? Kemal Bey en azından sarayın işbirlikçisi değildi. Özgür Özel nedir, neyin peşindedir anlayan bilen yoktur. Yaptıklarının tek açıklaması mecburiyeti çağrıştırmaktadır. Hayır öyle değilse pek çok konu gibi son Ruanda faciasından sonra ortalığı yıkması, kıyametleri koparması gerekmiyor mu? Öyle baştan sağma göstermelik mitingler değil, sarayı ve siyaseti alt üst etmek lazım.
Değerli izleyenlerim, Özgür Özel'in bu teslimiyet halini dün kendini ziyaret eden Adalet Partisi Genel Başkanı Profesör Vecdi Öz yüzüne karşı söyleyerek ortaya koydu. Ancak Özgür Bey anlamazlıktan geldi ki bu durum rehin mi alındı iddialarına acaba mı dedirtiyor. Amigolar, troller görsün, anlasın. Bizim derdimiz Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu şu bu değil, yaşananlardır. Tayyip Erdoğan'a karşı dikilmektir, meydan okumaktır. Her şey ortada, Ümit Özdağ dışında sığınmacı göçmen işgaline karşı bayrak açan siyasi lider, siyasi önder yok. Peki Tayyip Erdoğan bütün bunları neden yapıyor derseniz, onun tek derdi yaşadığı süre içinde koltuğunu ve iktidarını muhafaza etmektir. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın kendini çizdiğini biliyor ve son argümanı olan göçmenler konusundaki teslimiyetini kullanıyor. Hadise bundan ibaret. İtalya'daki G yedi zirvesine çağrılması da bundan. Batı dünyası baktı ki Erdoğan çok zor da üstüne gidiyor ve her istediğini yaptırıyor. Hayır öyle değilse söyledim. Ruanda üzerinden yeni katil sürüleri ithal etmenin nedir açıklaması? Bakın kamuoyundan saklanıyor, sığınmacı göçmenler o kadar çok azıttılar ki Bursa'da metroya biletsiz binmek isteyince duruma müdahale eden görevliye saldırdılar, görevliyi dövdüler. Keza pek çok okulda öğretmen ve öğrenci sığınmacıların hücumuyla karşı karşıya. Aynı şekilde sürekli ırza geçiyorlar ve bu şikayetler toplumda tepki olmasın diye karakollarda kapatılıyor. A K P ile M H P bütün bunları cambaza bak diyerek, yani kamuoyunu gereksiz konularla meşgul ederek örtüyor. Aynı manipülasyon Suriye'de ilan edilmesi eşikte olan P K K devleti bağlamında da yapılıyor. C I A Başkanı Leon Panetta ile Ankara'da anlaşıp Beşar Esad'a katil diyerek hücum eden iktidar şimdi adeta timsah gözyaşları döküyor. Eşikte olan bağımsızlık referandumuna güya karşı çıkıyor. Pardon ama P K K devletini yanlış Suriye politikasıyla kurduran A K P iktidarı değil mi? Öyleyken hesap vereceğine suçu, sorumluluğu başkasının üstüne atmaya çalışıyor.